Merhabalar, bugün sizlere Instagram'da sınırsız bir şekilde nasıl takipçi kasılır onu göstereceğim. Hile arkadaşlar bu uygulamalar gerekli. Bu uygulamada hemen videonun aşağıdaki linkteki makalemden bu uygulamaların hepsini bir klasörde birleştirdim ve Cloud Mail'i upload ettim arkadaşlar. Hemen oradan indir tuşuna basıp indirebilirsiniz. Hepsini APK olarak kurabilirsiniz. Android için tabi bu. Arkadaşlar ilk önce bu uygulamayı kullanmamız için dilimizin yabancı dil olması gerekiyor. Yani Netherlands yaptım ben arkadaşlar. Hemen ilk önce ayarları onu göstereyim. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Sizde daha farklı olabilir bu. Dil ve giriş seçeneği olması lazım. Burada dil ve giriş yazıyor. Şu an ben de yabancı olduğu için. Buradan dil seçeneği seçiyoruz. Buradan da işte Netherlands seçiyoruz arkadaşlar. Normalde Türkçe olacak. Sonra bu işlemleri yaptıktan sonra geri Türkçe yapabilirsiniz tabii ki de. Nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Netherlands. Buradan seçtiğimiz anda Netherlands olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bu iki tane uygulamamız var. Bunlar unfollow programı. Bunlar da takipçi kasmamız için kullanacağız. Şunların ikisini. Bunlar da unfollow için. Bu Botmaker'da root istiyor arkadaşlar. Bunun linkini koymadım ama eğer root'unuz yoksa indirmeyin. Eğer varsa gerçekten işinize yarayacak bir uygulama. Hemen Google Play Store'da zaten yazarsınız bot diye, zaten direkt o çıkar arkadaşlar. Hemen hileye geçelim. Parallel Space'imizi açalım. Buradan artıya basıyoruz arkadaşlar ve burada uygulamamız çıkıyor. Uygulamamızdan Get Followers seçiyoruz. Size linkini verip indirmiş olduğunuz, hemen makalemden indirdiğiniz şu Get Followers uygulamasını seçtik ve buraya geldi. Oradan da açtık daha deminki gibi ve uygulamamız açılıyor. Açılsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan follow'a basa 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 takipçi kasıyoruz. Uygulamanın mantığı bu arkadaşlar. Böyle 100'e kadar böyle basa basa kasabiliyoruz. 100'den sonra bize buraya veriyor arkadaşlar bu. 100'den fazla kredi kasamazsın diyor. Biz de hemen 100 tane olduktan sonra buna basıp arkadaşlar hemen 50 tane takipçimizi arttırıyoruz arkadaşlar. 50 tane arttıktan sonra bir daha az daha takipçi kasmak istiyoruz. Daha çok takipçi istiyoruz. Fakat biz takip edemediğimiz için kredi kasamıyoruz. Kredi kasamadığımız için de takipçi arttıramıyoruz. Bunun da arkadaşlar Parallel Space'ı açmış olduğumuz için uygulamamızı Parallel Space'e basıp tutuyoruz ve uygulama bilgisi diyoruz. Ayarlar uygulamalarımdan Parallel Space'i seçerek aynı arayüze ulaşırsınız. Geliyor arayüz, beklersiniz. Normalde burada uygulama bilgisi yazar. Şu an dil değiştirmişim böyle. Açılsın arkadaşlar. Ayrıca videonun altına Instagram hesaplarınızı falan yazarsınız. Beraber geri takip falan yaparsınız veya makalemin altına. Geldi arkadaşlar, bu arayüz gelecek. Burada veriyi sil yazar. Şu an yabancı dil olduğu için ama yani bütün tuşlar aynıdır. Veriyi sil yazıyor arkadaşlar. Burada buna basıyoruz arkadaşlar ve telefon Parallel Space'in verilerini siliyoruz. Verileri sildiğimiz anda arkadaşlar Parallel Space'i sanki iki indirmiş gibi oluyor ve her şey sıfır oluyor. Aynı şekilde artıya basıyoruz. Verileri sıfırladık buradan arkadaşlar.
Sonra yine aynı şekilde Parallel Space'imizi açıyoruz. Get Follower'ımızı açıyoruz. Ve aynı şekilde tıklayıp tıklayıp takipçi kasıyoruz böyle arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sıfırlanmış olacak her şey. Yani 100 bize 100 taneden sonra verdiği uyarı vermeyecek. Biz bu zamana 100 tane daha kasacağız. 100 tane kasıp yine aynı şekilde böyle bastık, 100 tane kastık. Aynı şekilde geliyoruz buraya, 100 kredimizi veriyoruz ve 50 takipçimizi alıyoruz. Aynı bu şekilde bir daha aynı şeyi yapıyoruz. 100 tane kastıktan sonra tıkladığımızda yine bir hata verecek. Diyecek işte 100 taneden fazla kredi kasamazsınız. Yine aynı şekilde uygulamamızı kapatıyoruz. Parallel Space'imize basılı tutup uygulama bilgisi diyoruz. Uygulama bilgisine geliyoruz. Ayarlar, uygulama yöneticisi. Parallel Space'te aynı yere gelirsiniz. Eğer böyle yapamıyorsunuz. Buradan yine aynı şekilde verileri siliyoruz ve aynı şekilde takipçimizi kasıyoruz. Tam takipçimizi kastık fakat sorunumuz ne bu sefer? Takip ediyoruz. Çok kişi takip ediyoruz. Bunları nasıl yaparız? İlk önce arkadaşlar şu iki uygulama unfollow uygulaması. Bunları Lucky Patcher ile patchleyeceğiz. Normalde premium olmadan sadece 5-6 tane birden unfollow edebiliyoruz. Patchlediğimiz anda 5 dakikada bir 200 tane unfollow yapabiliyoruz. Böyle çatır çatır şöyle yapabiliriz. Mesela sabah full takipçi kasarsınız, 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 kasarsınız. Akşam da full böyle unfollow yaparsınız. 200'er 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 yapabilirsiniz. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Root erişime sahip olanlar için. Ay bu şu an rootsuz olarak, şu an ben root izni vermedim. Root olanlar için zaten biliyorlardır ama yine anlatacağım. Tools diyoruz arkadaşlar root olmayanlar için. Bunun ayarlar olacak. Siz bunu Türkçe olarak patch yapıp sonra dilinizi değiştirebilirsiniz. Buradan satın almaları kaldır diyor arkadaşlar. Şu an rootluymuş herhalde, verdim izni galiba. Tıklayalım, satın almaları kaldır diyoruz. Yanlış dedik herhalde. Şu an yabancı dil olduğu için bir şey anlamıyorum. Heh, bu arkadaşlar. Buradan satın almaları kaldır diyoruz. Şuna tıklıyoruz. Tıkladık. Video kısa olması için gördüğünüz gibi bu seçenek çıkıyor. Buradan apply dediğimizde direkt patch diyor. Root erişime sahip olanlar için. Root olmayanlar için ise arkadaşlar SS aldım. Root izni vermeyip çünkü telefon kasıyor bildiğiniz gibi. Açılsın. SS aldım. Hemen fotoğraflarını göstereceğim. Şöyle geri gelelim. Geri gelelim. Yani root olanlar için böyle arkadaşlar. Türkçe halini ses aldım. Düzenle diyoruz. Satın alma ve lisans saymaları diyoruz. Bu kadar. Hemen kendisini patch diyor. Siz hemen uygulamanızı açıp 200 tane unfollow yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar hemen rootsuz olanlar için de düzenle diyoruz. Yine aynı şekilde uygulaması seçip düzenlenmiş APK oluştur diyoruz. Satın alma ve lisanslı APK diyoruz ve başarılı bir şekilde patch yapmış bulunmuş oluyoruz. Hemen sonra patchledikten sonra arkadaşlar unfollow programımızı açalım ve göstereyim size. Nasıl unfollow, çok kolayca bir şekilde unfollow yapılacağı. Açılıyor uygulamamız. Kasıyor biraz. Kusura bakmayın. Vallahi çok Buradan giriş yapın arkadaşlar. Giriş bilgilerinizi girin işte buraya. Sonra login with Instagram yazın. Sorun olmaz zaten, uygulama premium olduğu için hiçbir şekilde takip falan etmezsiniz birden birbirinizi. Yani diğer hilelerde nasıl olur? Birbirinizi direkt takip edersiniz, bir bakarsınız 1000 tane takipçiniz olur. Fakat burada öyle olmadığı için direkt teker teker şey yaptığınız için sorun olmaz. Burada arkadaşlar giriş yaptığınızda bir arayüz gelecek böyle, en son takip ettiğiniz kişiler çıkacak böyle kare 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 kare. Siz arkadaşlar tıklayın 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 tıklayın. 5. falan tıkladığımızda bir uyarı verecek. Orada ok diyeceksin arkadaşlar. Page dediğimiz için orada evet diyeceksiniz. Lucky Patcher çıkacak. Evet dediğimizde sanki satın almış gibi olacak ve 200 tane birden seçebileceğiz. Seçebildikten sonra yukarıda unfollow yazar. Unfollow basıp unfollow yapabileceğiz. Aynı şekilde diğer uygulamada aynı şekilde 200 tane 5 dakikada bir silebilirsiniz. Böyle çatır çatır unfollow yapabilirsiniz ve çok çok yüksek bir takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Şimdi root olanlar için BotMaker'da anlatayım hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Tık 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 tıklıyoruz. Tabii ki de bu uzun sürecek. Bunun için bunu da önlemek için, daha yani kolay olması için root erişimi gerekli arkadaşlar. Root olmayanlar için hemen makalemde King Root yazarsanız zaten çıkar arama yerinde blogumda. Hemen King Root'la nasıl rootlanır, kolayca root atımı falan yazıyor arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. BotMaker yüklediğimizde bunu root izni veriyoruz hemen. Verdikten sonra size göstereyim. Verdik, şunu göstereyim ilk önce. Artıya bastığımızda tap diyoruz. Bu dokunma, yani dokunsun diyoruz. X, Y koordinatları istiyor. X, Y koordinatları için de arkadaşlar nasıl bileceğiz biz buranın hangi X mi Y mi? X, Y olduğunu biliriz de kaç olduğunu bilmiyoruz işte tam olarak. Burada arkadaşlar geliştirici seçeneklerine işaretçi konumu gösteri tik yaparsınız. Ayarlar, geliştirici cihaz bilgisi geliştirici seçeneklerinde diye hatırlıyorum. İşaretçi konumu gösterdiğinizde şurada X, şurada Y yazar. Aynı şekilde X ve Y'yi yan yana yazabilirsiniz oraya. X, Y'yi mesela benimki 368'e şeymiş. 860 kaçsa işte oymuş arkadaşlar. Ben öyle yaptığımda direkt oynata bastığım anda çatır çatır tık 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 tıklıyor. 100 tıkladığı anda alıyorum elimi, durdura basıyorum. Zaten oynat durdur çıktı. Oynata bastığımız anda kendisi otomatik tıklar, durdura basıyorum. Durdura bastıktan sonra arkadaşlar yine Parallel Space'in verilerini siliyorum. Tekrar aynı şekilde Parallel Space'in uygulamamı açıyorum. Oynata basıyorum, kendisi otomatik tıklıyor. Böyle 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 müthiş sayılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten uğraşırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.